Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minyatür Parkı'nı gezeceğiz arkadaşlar. Ee, hemen arkadaşlar girişimi hemen yaptım ve hemen size tanıtmaya başlayayım arkadaşlar. Burada İzmir Efes bulunmakta. Ve arkadaşlar hemen burada ise İzmir Saatli Kulesi bulunmakta. Arkadaşlar hemen burada milattan sonra birinci yüzyıldan Meryem Evi bulunmakta. Ve arkadaşlar Arkadaşlar ve Meryem Evi ne diye bilmiyorsunuz, hemen internetten bakabiliriz. Arkadaşlar burada ise UNESCO Dünya Kültür Mirası bulunmakta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada eski şehirler bulunmakta. Ve arkadaşlar hemen arkaya doğru. Ve şu an arkadaşlar burada gerçek bir şehir değil. Sanki sokaklara yağmur yağmış gibi gördüğünüz gibi. Gerçekten ya sanki orada gibi kendi kendimi hissettim. Ve arkadaşlar hemen burada ise Bursa Ulu Cami bulunmakta. Şimdiki arkadaşlar burada ya boyutu bu kadarsa gerçekten boyutu ne kadar da tahmin bile edemiyorum. Arkadaşlar hemen burada ise bin dokuz yüz yirmi yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi binası ve burası arkadaşlar Ankara'da bulunuyor, bulunuyormuş. Arkadaşlar burada ise hemen Ankara Palas bulunmakta gördüğünüz gibi. Ve bu da arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılmış bir yapı. Arkadaşlar hemen burada ne olduğunu tahmin edin. Ve Ziraat Bankası binası arkadaşlar. Ankara'da bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yapılmış bir bina. Ve arkadaşlar hemen burada ise Alanya Selçuklu Tersanesi bulunmakta gördüğünüz gibi.
Ee, arkadaşlar bu binada bin iki yüz yirmi bir yılında yapılmış. Hemen arkadaşlar buraya gelelim. Arkadaşlar burası Yalıboyu Evleri Amasya'da bulunmakta. Ve milattan sonra yirminci yüzyılda yapılmış. Ve arkadaşlar şimdi neredeyiz? Tabii ki de Edirne'deyiz gördüğünüz gibi. Edirne Selimiye Camisi'ndeyiz. bin beş yüz yetmiş beş yılında yapılmış bu cami gerçekten de hem yağmur altında güzel duruyor ve de gerçekten çok büyük bir cami. Arkadaşlar atalarımız ne demiş? Şehitler ölmez, vatan bölünmez demişler. Gördüğünüz gibi herkesin tahmin edebildiği gibi Çanakkale bin dokuz yüz elli dört yılında yapılan andımız. Arkadaşlar hemen burada ise e, pislik Romalıların yaptığı bir tane taktik, yani Truva atı. Çoğunuzun bildiği gibi. Arkadaşlar burada ise Nusretiye Camii bulunmakta. Gördüğünüz gibi bu da arkadaşlar büyük bir cami. İstanbul'da bulunmakta ve bin sekiz yüz yirmi altı yılında yapılmış. Ve arkadaşlar hemen burada ise Ortaköy Camii bulunmakta. Gene burası da İstanbul'un bir camisi ve bu cami de arkadaşlar bin sekiz yüz elli beş yılında yapılmış. Arkadaşlar hemen burada ise Kariye Müzesi İstanbul'da bulunmakta. Yani bin yüz kırk üç yılında yapılmış bir müze olarak. Arkadaşlar hemen şu tarafta ise Dolmabahçe Camii bulunmakta. İstanbul bin sekiz yüz elli iki yılında yapılmış. Arkadaşlar hemen burada ise Haseki Hürrem Sultan'ın hamamı bulunmakta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve arkadaşlar burası bin beş yüz elli altı yılında yapılmış bir yapı.
Ve arkadaşlar İstanbul'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen Alman Çeşmesi'ne doğru ilerleyelim. Alman Çeşmesi'ne. Gördüğünüz gibi burada Alman Çeşmesi gözükmekte. Ve hemen yanında ise Mısır Dikili Taş bulunmakta. Tabii de bunların arkadaşlar Mısır Dikili Taş'a doğru ilerleyelim. Milattan sonra dördüncü yüzyılda yapılmış arkadaşlar. Arkadaşlar Yılanlı Sütun milattan önce beşinci yüzyılda yapılmıştır. Arkadaşlar hemen burada ise Aslanlı Yol bulunmakta ve hemen ilerisinde ise Anıtkabirimiz bulunmakta. Arkadaşlar hemen burada Kaunas e, taş mezarlığı ve de Sümela Manastırı bulunmakta. Expo iki bin on altı adamlar yapmış. Hemen İstanbul'dan devam ediyoruz. Soğuk Çeşme Sokağı İstanbul ve burası da arkadaşlar on sekizinci yüzyılda yapılmıştır. Yine ya baksanıza arkadaşlar, Alman evleri gibi ya, çok güzel. Böyle bir evin olacak, oturacaksın çay keyfi.
Arkadaşlar hemen şurada ise padişahlardan e, özel olarak üçüncü Ahmet'e yapılmış bir çeşmeyi görüyoruz. Arkadaşlar hemen şurada ise Dolmabahçe Saat Kulesi bulunmakta, gördüğünüz gibi arkadaşlar, sanki gerçek gibi, altı böyle kirli kirli hafiften. Arkadaşlar hemen söylemeyi unutmayayım, İstanbul'da bin sekiz yüz doksan yılında yapılmıştır. Arkadaşlar hemen burada ise Küçük Sinop Kasrı bulunmakta. Burası arkadaşlar İstanbul'da yapılmış ve de bin sekiz ve ve bin sekiz yüz elli altı yılında yapılmış arkadaşlar. Dilim. Arkadaşlar burada ise Sirkeci Tren Garı bulunmakta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da gerçekten eski yapılardan biri, bin sekiz yüz doksan yılında yapılmış şöyle İstanbul'da. Ve arkadaşlar asıl yeri de burası, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Giriş yeri burası. Şurada yol var. Arkadaşlar hemen burada ise çok büyük bir cami olan Ayasofya'yı görüyoruz. Yani burası da arkadaşlar İstanbul'da yapılmış. Hemen girişi bu yönde. Arkadaşlar hemen burada ise Sivas Gök Medrese bulunmakta. Arkadaşlar hemen burada ise gördüğünüz gibi arkadaşlar Alaaddin Camii bulunmakta. Niğde'de bin iki yüz yirmi üç yılında yapılmış. Ve arkadaşlar bu da gerçekten her detayına girmiş gördüğünüz gibi. Hatta burada iki tane kadın yüzü bulunmakta. Arkadaşlar buraya giderseniz kesinlikle gidilmesi, gezilmesi gereken bir yer olan Yeşil Türbe gördüğünüz gibi arkadaşlar. bin dört yüz yirmi bir yılında yapılmış, dediğim gibi eski bir yapı. Arkadaşlar hemen burada ise Mevlana Dergahı bulunmakta. Konya bin iki yüz yetmiş dört yılında yapılmış ve Mevlana kadar e, Mevlana burada gelip arkadaşlar dönmelerini yapmış. Arkadaşlar hemen burada ise Atatürk Köşkü Trabzon'da yapılmış bin dokuz yüz on üç yılında.
Bu tarafta ise arkadaşlar Selçuk İsa Bey Camii.
Çöktün orada. Orada da çöktün yeter.
İzmir. Arkadaşlar hemen burada ise Artemis Tapınağı, gerçekten büyük bir yapı ve bu yapı ise İzmir'de yapılmış ve bir milattan önce birinci yüzyılda yapılmakta. Ve arkadaşlar burası dünyanın yedi harikalarından biri olarak geçiyor. Arkadaşlar hemen burada ise Nemrut harabeleri bulunmakta, Adıyaman. Arkadaşlar hepinizin tanıyacağı üzere burada arkadaşlar Kurt Kulesi milattan önce beşinci yüzyılda yapılmış bir yapı. Arkadaşlar ilgimi çekti, yani tepesi e, kesik cami gibi olmuş. Etrafını görmeye başladığımda şunu gördüm. Evet. Gitmiş arkadaşlar, yere düşmüş. Eğer ben takabilirsem üstüne sadece koyacağım. En azından gelip görenler anlasın niye olduğunu. Arkadaşlar burada ise Mardin Köprüsü bulunmakta. Diyarbakır'da bin yüz kırk dört yılında yapılmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu gerçekten sağlam taş yapılardan biri.